Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bir haftadır video gelmiyor çünkü köydeydim. Evet, bu kadar. Arkadaşlar ben Brawl Pass'i aldım ve ilerledim. on kademe açtım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sizinle beraber Gale'i alacağız. Ama bu tarafına kadar açmayacağız arkadaşlar. E ben Nani gelecek bildiğiniz gibi. E, Cuma günü geliyor. Ha, o gün o güne kadar altmış yapıp Tüccar geldi, o gün alacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle başlayalım biz bir. Bakayım. Hı. Bunu alalım ama ya ben onları Gale'e verecektim. Ne, nasıl ben Gale'e vereceğim ki? Nereden uydurdum? Bak şimdi. Bizim tikimiz dokuz seviye olacak. Boğumuz var. Oo, bir sürü var. Hmm. Hmm. Kime versek ya? Ha, Leon'a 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 vereceğim. Açalım. Gelmedi. Bunu da açalım. Açtık. Gelebilir. Gelmedi. Mega. Evet arkadaşlar. Bir tane şeyimiz, aksesuarımız eksik Nita'nın. Böyle bir türlü karakter gelebilir. Bastım. beş yazdı. Öf ama ya. Ya abi kırk yedi de vermesi gerekiyor ya. Aa, yüz. Bunu da ver Leon abi. Tamam. Evet. Geliyor. Kromatik karakterimiz geliyor arkadaşlar. Aldık. Evet arkadaşlar. Gale. Evet. Gale. Şu rozeti alalım bari. Tamamdır. Evet arkadaşlar. Gale'ımız oldu. Güzel. O zaman bir el atalım. Bunu tüccar Gale alınca ne güzel olacak ama. Arkadaşlar büyük ihtimalle şey ya. Nani geldiği gün zaten büyük ihtimalle Nani gelecek. Çünkü destansı olduğuna göre gelebilir oradan zaten. Birkaç tane kutu var zaten. Ay mega kutular falan, büyük kutular. Bence gelir diye düşünüyorum ben. Gol. Ben bunu kupa kasacağım arkadaşlar. Bunu şimdi Türkiye birinci yapamayız. Onun rüyasını kurmayayım ben. Şöyle iteyim.
Gale çoğu YouTuber alıyordu şimdi filan. Evet. Arkadaşlar bunu sizin için aldım. Yani size bir abone olup like atmayı unutmayın. Evet, devam. Ben bunu bugün bayağı kasarım. Zaten sezon sonuna da gitti yedi yüz elli kupa. Ama güzele benziyor. Ben ilk gördüğümde bu kadar sevmemiştim arkadaşlar. Ama yani kasacağım. Ama Tüccar Gale alsam daha güzel olurdu. altmışa kadar geleceğim. Görevleri çok çok yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Dur lan, durun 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 çat. Evet, bunu da yendik. Zaten beş rütbeden sonra prolar geliyor. <laughs> Ondan dolayı korkuyorum arkadaşlar. Tamam, son maçımızı da atalım. Dur. on altı kupayı kastık. Şöyle son maçımızı da atalım arkadaşlar. Büyük ihtimalle bir de arkadaşlar Cuma günü video gelecek. E, Cuma gününe kadar ben altmış yapmaya çalışacağım. Nani geldiği gün illa bir, bir şey olmazsa arkadaşlar illa bir video gelebilir yani. Evet. Bugüne kadar uzun video yapmadım arkadaşlar. Bir tek Gale aldık. Birkaç yer oynadık. Bitti. Dur lan, çık buradan. Öleceğim. Heh. Tamamdır. Güzel. yirmi dört kupada buradan kastık. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bugün Gale'i aldık sizinle beraber. Siz de bir abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.